Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. TYT tarih denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz. Hazırsanız hemen başlayalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. Hadi bakalım. Buna göre Türkler hakkında yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Okuyalım bakalım. Hunlar Çin kültürünün etkisinde kalmamak için Çin'e yerleşilmesine izin vermemiş. Kutluk Devleti Çin hakimiyetine karşı yapılan isyan sonucunda kurulmuş ve diğer kavimlerin egemenliğinde yaşamak istemeyen Türk boyları ise ana yurtlarından göç etmişlerdir. Şimdi burada ne var değerli arkadaşlarım? Bağımsızlık hareketleri var değil mi? Başka devletin himayesini istemiyorlar. Değil mi? Bununla ilgili güzel bir yorum yapmamız lazım. Sosyal devlet anlayışına sahiptirler. Şimdi bazı arkadaşlarım sosyal devlet anlayışının ne olduğunu bilmiyorlar. Sosyal devlet ne demek? Devletin halka karşılıksız bir şekilde yardım etmesi ve adil davranması demektir değerli arkadaşlar. Mesela şöyle metinde şöyle cümlelerle karşılaşabiliyoruz. Aç milleti hep doyurdum. Çıplakları giydirdim. İşte bunlar sosyal devlet anlayışı ile ilgilidir. Tamam mı? Metinde böyle bir şey var mı? Hayır, yok. Siyasi hayatlarına bağımsız yaşama duygusu yön vermiş mi? Yön vermiş. Ne diyor? Bunlar Çin kültürünün etkisinde kalmamak için Çin'e yerleşilmesine izin vermemiş. Kutluk Devleti Çin hakimiyetine karşı yapılan isyan sonucunda kurulmuş. Diğer kavimlerin egemenliğinde yaşamak istemeyen boylar ana yurtlarından göç etmişlerdir. Tamam. Çinliler Türkleri hakimiyeti altına almak amacıyla göçebe yaşamı özendirmişlerdir. Böyle bir durum yok. Türkler niye göçebe hayat sürüyordu? Çünkü iklimleri sert ve karasaldı değerli arkadaşlarım. Değil mi? Bozkır kültürünün etkisi vardı. Bundan dolayı göçebe yaşamı tercih ediyorlardı. Hatta göçebe yaşamda yazın kaldıkları yer yaylak, kışın kaldıkları yer kışlaktır değerli arkadaşlar. Ve mesken yerleri de otağdır, yani çadırdır. Tamam mı? Cevabımız B şıkkı. Gidelim ikinci sorumuza. Büyük Selçuklu Devleti'nde yaşanan bu gelişmenin aşağıdakilerden hangisinin ortam hazırladığı savunulamaz. Büyük Selçuklu hükümdarı Melikşah'ın ölümünden sonra Muhammed Tapar, Berkyaruk ve Mahmut arasında uzun yıllar devam eden taht kavgaları. Şimdi taht kavgası varsa ne gibi sonuçlar bizleri bekler? Merkezi otorite zayıflar mı? Zayıflar. Ganimet gelirleri azalır mı? Azalır. Nasıl hocam? Çünkü fetih yapamıyorsun. İç işlerinde sorun olduğu için. Şöyle düşün. Mesela tamam. İç işlerinde taht kavgası var. Üç oğul arasında. Dışa yönelebilir misin? Yönelebilir misin? Yönelemezsin. Çünkü senin burayı halletmen lazım. Fetih hareketleri durur mu? Durur. Aynı şey. Siyasal kaos, karmaşa ortaya çıkacak mı? Ortaya çıkacak. Taht hukuku düzenlenemez. Niye? Çünkü eski Türk geleneği var. Ülke hanedanın ortak malıdır.
<coughs> Ve şunu da unutma. Ülke hanedanın ortak malı olduğu için taht kavgaları kaçınılmazdır ve otorite zayıftır. Tamam. Üçüncü sorumuz Osmanlı tarihinden. Bu bilgilere dayanarak Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Patron Halil isyanı ile Lale Devri sona ermiş ve 3. Ahmet tahttan indirilmiştir. Kabakçı Mustafa isyanı ile 3. Selim tahttan indirilmiş ve Nizam-ı Cedid Ocağı kapatılmıştır. Burada yeniliklerin önü kesilmiş değil mi değerli arkadaşlar? Burada taht değişiklikleri yaşanmış değil mi? A şıkkı isyanlar sonucunda devlet yönetiminde değişiklikler. 3. Ahmet'i indirmişler. 3. Selim'i indirmişler. Ocağı kapatmışlar. Lale devrini sona erdirmişler. Demek ki yönetimde değişiklik olacak. Taht değişikliği değerli arkadaşlar. Cevaba ulaştık. Diğerlerine bakalım. Çıkarları zedelenen gruplar ortadan kaldırılmıştır. Böyle bir şey yok. Çıkarları zedelenen gruplar yeniliklere karşı çıkmış ve padişah değişikliğine sebep olmuşlardır. İsyanlar rejimi değiştirmeye yönelik yapılmıştır. Yanlış. Rejim ne demek? Devletin yönetim biçimidir. Bu dönemde devlet saltanatla yönetiliyor değerli arkadaşlar. Tamam mı? Dikkat edelim. Tek kişilik yönetim diyelim hatta. Rejim ne zaman değişecek? 19. yüzyılda. Hangi olayla? Meşrutiyetin ilanı ile. Dikkat et. Biz 18. yüzyıldayız. İsyanlarla yeniliklerin önü açılmıştır. Tam tersi, aksi bir durum. Yeniliklerin önü kapanıyor değerli arkadaşlar. Çünkü isyan etmişler yeniliklere karşı. Batı tarzı yeniliklerde herhangi bir askeri başarı sağlanamamıştır. Böyle bir yorum yapmamız mümkün değil. Çünkü askeri ile alakalı bir şey yok değerli arkadaşlar. Ve ilerleyen zamanlarda 1. Mahmut Batı tarzı askeri ıslahat yapıp 3 ülkeyi birden yenecekti. Yani bazı ıslahatlar başarıya ulaşacaktı. Cevabımız A şıkkı. Rejim yok, tamam mı? 19. yüzyılda başlayacak. Dördüncü soru. <clears throat> TBMM'nin bu tutumunun amaçlarından hangilerine yönelik olduğu savunulabilir? TBMM hükümeti Lozan Konferansı'na İstanbul hükümetinin çağrılması üzerine anlaşma devletlerine gönderdiği bir yazıda konferansta Osmanlı hükümeti temsil edilirse kendisinin katılmayacağını bildiriyor. Şimdi buradaki amaç ne? Niye Osmanlı'yı istemiyor? Çünkü savaşları ben kazandım, egemenlik haklarımı koruyacağım diyor. Türk tarafındaki iki başlılık. Sizce <clears throat> anlaşma devletleri niye ikisini çağırıyorlar? İkisini birbirine düşürmek için. Bunların amacı ne? Birbirine düşürüp iki başlılığı ortaya çıkarmak. Konferans sırasında fikirler farklı olabilir. O yüzden TBMM ne diyor? Ya o ya biz diyor. Ki zaten TBMM ne yapacak? Osmanlı hükümeti dediğimiz saltanatı kaldırıp tek başına gidecek. Lozan'dan önce yapılan inkılap hareketi hangisidir diye bir soru gelirse saltanatın kaldırılması olacaktır değerli arkadaşlar. Böylece Lozan'a tek temsilci olarak gidildi. Azınlık hakları ile alakalı bir şey yok burada. Ve Misak-ı Milli'ye göre azınlık hakları eşit olacak. Bunu da bilmemiz lazım.
Gidelim 5. sorumuza. Güzelce okuyalım, dikkatli okuyalım. Atatürk'ün bu sözünün halifeliğin kaldırılmasının aşağıdaki özelliklerinden hangisini ortaya koyduğu söylenebilir. Ben saltanatın kaldırılmasından sonra hilafetin de kaldırılmış olduğunu kabul ediyordum. Bunun uygun zaman ve fırsatta açıklanmasını tabi buluyordum. Mustafa Kemal zeki bir lider değerli arkadaşlarım. Şöyle düşünüyordu. Eğer ben saltanatı kaldırırsam, hemen ardından halifeliği kaldırırsam tepkiye maruz kalırım. Ama ben ne yapacağım? Saltanatı kaldırdıktan sonra Osmanlı hanedanından birini seçeceğim. Biraz bekleyeceğim. Sonrasında halk hazır olduğunda kaldıracağım diyor. Yani bunu nasıl yapıyor? Aşama aşama yapıyor. Düşünerek yapıyor değerli arkadaşlarım. Zamanı bekliyor. Fırsatı bekliyor. Tamam mı? Mesele bu. Laiklik ilkesi doğrultusunda geçirilmesi. Bizden bunu istemiyor. Mustafa Kemal'in nasıl hareket ettiğini istiyor. Zaten laiklikle bağlantılıdır, doğru. Eski rejim unsurlarının aşamalı olarak ortadan kaldırılması. Ulus devlet anlayışını güçlendirecek mi? Güçlendirecek. Hilafet kaldırıldıktan sonra milliyetçilik ve cumhuriyetçilik güçlenecektir. Din istismarını önlemeye yönelik. Bunun için tekke, zaviye ve türbeleri kapatacak. Uluslararası alanda etkinliğin zayıf olması. Böyle bir durum söz konusu değil. Hatta Avrupalı devletler halifeliği kullanarak Türkiye'nin içlerine karışabilirlerdi. Bundan dolayı halifelik kaldırıldı. Cevabımız aşamalı aşamalı olacaktır. Beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz. Denemeler gelmeye devam edecek. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.